Birçok önemli kamu kuruluşunu özelleştiren hükümet şimdi de gözünü köprü ve otoyollara dikti. Köprü ve otoyolların özelleştirilmesi için ihale yarın yapılacak. İhalede yerli ve yabancılardan oluşan üç konsorsiyum yarışacak. İşte ayrıntılar geliyor ekranlarınıza. Altın yumurtlayan tavuk misali devlete milyarlarca lira gelir sağlayan onlarca kamu kurum ve kuruluşunun özelleştirilmesinin ardından sıra köprü ve otoyollara geldi. Daha önce beş kez ertelenen köprü ve otoyolların özelleştirilmesi yapılacak. İhalede Koç, Nurol ve Doğuş Holding yabancı ortakları ile birlikte yarışacak. Peki özelleştirme neleri kapsayacak? Özelleştirme İdaresi'nin yapacağı ihalenin sonuçlanmasıyla sekiz otoyol ve iki köprünün işletmesiyle bunlar üzerindeki tüm tesisler yirmi beş yıl süreyle özel sektöre geçecek. İşte özelleştirilecek köprü ve otoyollar.
Boğaziçi Köprüsü, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, Edirne İstanbul Ankara Otoyolu, Pozantı Tarsus Mersin Otoyolu, Tarsus Adana Gaziantep Otoyolu, Toprakkale İskenderun Otoyolu, Gaziantep Şanlıurfa Otoyolu, İzmir Çeşme Otoyolu, İzmir Aydın Otoyolu, İzmir Çevre Otoyolu ve Ankara Çevre Otoyolu.
Köprü ve otoyollar devletin en büyük gelir kalemleri arasında. iki bin bir ile iki bin on bir yılları arasında sadece Boğaziçi ve Fatih Sultan Mehmet köprülerinden elde edilen gelir dört virgül altı milyar lira. Buna otoyollar da eklendiğinde rakam on milyar lirayı aşıyor. Yıllık bazda bakıldığında ise köprü ve otoyollardan bu yılın ilk on bir ayında devletin kasasına yedi yüz kırk milyon lira girdi.